Adanalı Rahmiye Hanım 1920 yılında Türkler ile Fransızlar arasında yapılan Kurtuluş Savaşı'na katıldı. 1920 Fransız kuvvetleri yer yer Ermeni çeteleriyle birleşerek Adana, Osmaniye, Tarsus, Pozantı bölgelerini işgal için sağa sola saldırıyorlar. Kasabalar ve köyler yakılıyor, suçsuz yere insanlar öldürülüyor. Osmaniye'nin Radiler köyünden Rahmiye Hanım yaşananları duydukça öfkeleniyor, öfkelendikçe yerinde duramıyor. Mücadeleye katılmaya karar veriyor. Şubat ayı 1920'de Hasanbeyli civarında 89. Tümen Fransızlarla kıyasıya bir savaşa tutuşmuş. Rahmiye Hanım şimşek gibi savaşın ortasına dalıyor. Arkadaşlarıyla Fransızlardan 80 tüfek, iki makinalı alıyorlar. Şehit düşen iki arkadaşını düşman çizmesinin altında bırakmamak için atılıyor öne ve şehit arkadaşlarını alıyor. Bu nedenle ona tayyar uçan Rahmiye deniliyor. 1 Temmuz 1920'de Osmaniye yanıyor. Tüm girişimlere rağmen Fransızlar şehirden çıkarılamıyor. Bölgenin 9. Tümen Komutanı Fransız karargahının ele geçirilmesi görevini Rahmiye Hanım'a veriyor. Rahmiye Hanım saldırmak için fırsat bekliyor. Ekibine saldırı düzenini aldırıyor. Eliyle de hedefi gösteriyor. Bakıyor ki silah arkadaşları yerlerde sürünüyor ve onlara diyor ki ben kadın halimde ayakta duruyorum. Siz utanmıyor musunuz yerlerde sürünmeye diyerek onları hücuma geçiriyordu. Rüzgar gibi dalıp Fransız karargahını yerle bir edip ele geçiriyorlar. Karargah binasının 20-30 metre önünde alnından vurulmuş Rahmiye Hanım'ı görüyorlar. Bizler bağımsız bir vatanda yaşayalım diye şehit düşmüştür Rahmiye Hanım.